Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir giriş yapayım istedim. Zeytin dalı yeşil. Bildiğiniz üzere bizim İç Anadolu bölgemizin güzel bir türküsü. Daha doğrusu Antep. Daha doğrusu Antep demeyeyim de Kilis diyelim biz ona. Bu müziği seçtim çünkü bugünkü konumuz zeytin sineği ile ilgili. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere önereceğim çok ama çok basit, her evde bulunabilen bir takım malzemelerle bunu yapacağız. Ve emin olun ki kesin çözüm alacaksınız. Yani bu sadece zeytin sineğine etkili değil, aynı zamanda diğer yaprak bitkilerine de çok çok faydası olan bir karışım hazırlayacağız sizlere. Ve bunu çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla meyvelerinize, narencilerinize, portakal olsun, özellikle nar olsun sevgili arkadaşlar, bunu çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ben bu karışımı mümkün mertebe kendi bitkilerimdeki, kendi ağaçlarımda, bizim kayınpederin bahçesinde büyük kayısı ağaçları var. Efendime söyleyeyim nar ağaçları var. Zaman zaman bunlar hep kimyasal bir takım çözümlere ulaşmıştı. Ve ben son 3 senedir kendisine bu öneride bulundum. Daha doğrusu bu solüsyonu ben kendim hazırladım ve kendisine veriyorum. Oldukça da memnun ve aynı zamanda bitkilerin, yani sizin meyvelerinizin daha verimli bir şekilde büyümesini de sağlamış olacak arkadaşlar. Evet, fazla lafı uzatmadan öncelikle hemen kısaca nelere gereksinimimiz var onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle tabii ki bir bardak kahveniz. Kahve olmazsa benim hayatımda olmazsa olmaz. Bu arada sigarayı da bıraktım sevgili arkadaşlar. Zorlandım ama bıraktım sonucunda. Kendimi daha da iyi hissediyorum. Daha iyi böyle bir nefes aldığımı hissediyorum. Daha iyi böyle yemek yediğim zaman tat aldığımı hissediyorum. Daha kendimi enerjik hissediyorum. Evet, şimdi gelelim nelere ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, öncelikle muazzam bir acı pul bibere ihtiyacımız var. Ben 2 sene önce, daha doğrusu son 2 sezondur böyle bir plastik kutusunun içine bakın kendim yetiştirmiş olduğum habanero biberi. Bu habanero biberi arkadaşlar, yani elle şöyle tuttuğunuz anda, dilinize götürdüğünüz an yaklaşık yarım saat boyunca ağzınız, burnunuz, her tarafınız şişiyor.
Anormal derecede bir acı ve ben bundan çok güzel netice aldım. Ha, elinizde böyle bir yani habanero biberi olmayabilir ama mümkün mertebe elinizde bulundurduğunuz en acı biberi kullanmak zorundasınız sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi öncelikle bibere ihtiyacımız var. Ondan sonra şöyle ufak bir kaseye ihtiyacımız var. Şurada gördüğünüz gibi bir ufak şişe içerisinde benim bir anason yağım var. Şimdi bu anason yağını, hani anason yağı olmayanlar ne yapabilirler? Lavanta yağı alabilirler. Yani bu şöyle 10 mililitrelik bir cam şişe içerisinde. Yani bunu aktarcılardan çok rahat bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ondan sonra benim ölçeğim bir kaşık, yani bir tatlı kaşığı, pardon özür dilerim, bir yemek kaşığına denk gelecek şekilde böyle bir plastik bardağım var. Kaşık kullanmayacağım, bunu kullanacağım. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi 5-6 diş sarımsağım var. Ondan sonra şöyle 1,5 litrelik bir pet şişe. Ancak bunun içerisine 1 litre su dolduruyoruz. Tercihen eğer ki iyi suyunuz varsa evinizde iyi su kullanmanızı öneririm. Ama yoksa direkt çeşmeden de kullanabilirsiniz. Ancak bu çeşmeden kullandığınız suyu önce bir kaynatıp ondan sonra soğutup da kullanmakta fayda var. Evet, ondan sonra ne gerek var arkadaşlar? Şöyle sirkeme ihtiyacım var. Sirkeye ihtiyacım var. Şu anda benim elimde bulunan beyaz sirke. Yani normal bildiğimiz en ucuz olan beyaz sirke. Yani elma sirkesi de olabilir, nar sirkesi de olabilir, üzüm sirkesi de olabilir. Fark etmez. Benim elimde şu anda normal beyaz sirke olduğu için ben beyaz sirke kullanacağım sevgili arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir tane huniye ihtiyacımız var. Şöyle bir tane ufak süzgece ihtiyacımız var. Şöyle bir tane sarımsak pres makinem var. Bir de bu karışımı karıştıracak böyle ufak bir kaşığım var. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle neyle başlıyoruz? Sevgili arkadaşlar, öncelikle şu kasemizi alıyoruz ve biberimizden, eğer biberiniz çok acıysa, yani bendeki gibi çok acıysa el değdirmemeye çalışın ve mümkün mertebede eldiven kullanabilirsiniz. Çünkü Allah muhafaza elinizi ağzınıza burnunuza götürdüğünüz zaman müthiş derecede sıkıntı <laughs> yaşayabilirsiniz. O yüzden ben acı biberi de çok sevmeme rağmen habanero biberi benim son limitimi zorlayan bir biber sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle ufaktan, evet şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya bu benim bir yemek kaşığım denk gelecek şekilde. Bir yemek kaşığı biberimi koyuyorum. Ondan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bu 1 litre hazırlamış olduğum 1 litre solüsyon. Bakın bu verdiğim ölçekler birebir uymanıza tavsiye ederim. Yani bir tatlı kaşığının biraz aşağısı olur, biraz üstü olur ama yani dolu dolu bir tatlı kaşığı, pardon yemek kaşığı pul biberimizi kullanıyoruz.
Ondan sonra suyumuzdan biraz koyuyoruz kasemize. Ondan sonra sirkemize geliyoruz arkadaşlar. Sirkemizde yine aynı ölçüyü kullanıyorum. 1, 2 ve 3. Yani 3 ölçek ya da 3 yemek kaşığı dolu dolu sirkemizi kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Sarımsağımızı şöyle hemen soyalım. Şu sarımsak ezeceğimizin içine koyalım. Ve şöyle sıkalım. Evet. Hemen şunları da şöyle açayım. Size videoyu kesmeden baştan sona sonuna kadar göstermek istiyorum. Yani benim yaptığım uygulama bu şekilde ve ben müthiş faydasını gördüm. Ve ben bu uygulamayı daha doğrusu buradaki bir yerli karı kocadan öğrendim. Gerçi rahmetli oldular şu anda onlar da. Yani eski koca karı ilaçları derler ya. Gerçekten arkadaşlar bunun faydasını özellikle çok görüyorum. Şimdi evet, şunlar da bitti. Şunları da şöyle kenara alalım. Hemen sarımsaklarımızı tekrardan şöyle pres yapalım. Hoppa, içine düştü. Alalım hemen. Evet, şöyle koyalım. Arkadaşlar bu uygulamayı yapın. İnanın bana. Diyeceksiniz ki dünya varmış. Gerçekten. Yani bu uygulamayı bütün bitkilerinize uygulayabilirsiniz. Ama tabii ki dediğim gibi yani bu hazırlama solüsyonu 1 litreye tekabül ediyor. Siz daha fazla yapmak istiyorsanız bunun adetini, sayısını, benim söylediğim oranları ne yapabilirsiniz? Biraz daha arttırabilirsiniz. Yani nasıl arttırabilirsiniz? Örneğin ben 1 litre solüsyona 5 diş sarımsak kullanıyorsam siz ne yapacaksınız? 2 litreye 10 diş sarımsak kullanacaksınız ya da 11 kullanacaksınız. Yani biraz ufaksa sarımsaklarınız 12 de kullanabilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, Evet, şunu da şöyle koyalım. Şimdi şu solüsyonumuzu gördüğünüz gibi bakın şöyle solüsyonumuzu güzelce bir karıştırıyoruz. Şimdi esas can alıcı noktalardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Şimdi böcekler genellikle lavanta yağını bir de anason yağını. Yani bu anason yağı evde rakı yapanlar var mıdır yok mudur bilmiyorum ama varsa da muhtemelen elinde var olacaktır. Anason yağı, anis diye geçer bunlar. Bundan ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğer anason yağınız yoksa lavanta yağı arkadaşlar. Mutlaka bu iki yağdan bir tanesini kullanın. Eğer ki lavanta yağınız varsa daha da çok etkili olacaktır. Bende lavanta yağı olmadığından anason yağı var, anis yağı var. O yüzden anis yağını kullanıyorum. Şimdi bundan da 5 damla damlatıyoruz sevgili arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Olay bundan ibaret sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Takribi olarak bu karışımı hazırladıktan sonra yaklaşık 1 saat ile 1,5 saat, yani takribi 1-1,5 saat bekletiyoruz. İçindeki özler tamamen suyla karışmış olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi bu karışım bittikten sonra sevgili arkadaşlar hemen farz edelim ki bir saat beklettim. Gerçi bende şu anda var. Ben bu video için sizlere bunu bu şekilde hazırlıyorum. Hemen şöyle bir süzgecimizi alıyoruz. Filtremizi, filtremiz diyorum. Hunimizi alıyoruz. Süzgecimizi de bu şekilde alıyoruz. Ve şu şekilde döküyoruz sevgili arkadaşlar. Hoppa, döküldü. Evet, gördüğünüz gibi biberin kendi özütü tamamen suya geçmiş oldu. Ancak tabii dediğim gibi yani şu anda bu biraz açık bir kahverengi rengini almış durumda. Siz bunu bir saat, 1,5 saat beklettiğinizde sevgili arkadaşlar bunun rengi daha koyu olacak ve bu 1 litrelik solüsyonu, bakın bu hazırladığım solüsyon sevgili arkadaşlar oldukça güçlü bir solüsyon. Şimdi bu 1 litrelik solüsyonu biz ne yapıyoruz?
Bu solüsyonu hazırladıktan sonra yaklaşık 24 saatle 48 saat, yani 1 ile 2 gün arasında bunu bir alüminyum folyo ile kaplayabilirsiniz ya da bir havluyla kaplayabilirsiniz ve evin oda sıcaklığında olacak şekilde bir kuytu köşesine koyun. Yani güneş almasın, gün ışığı almasın. Tamamen içerisinde o elementler, mikro elementleri absorbe olacak. Yani tamamen suya karışacak. Ondan sonra 2 gün sonra bunu arkadaşlar bu solüsyonu alıp şöyle, nasıl diyeyim ben size, bakın bir dakika. Evet. Şöyle bir fısfısın içine, şöyle bir fısfıs, pompalı fısfıs içerisine sevgili arkadaşlar koyup bitkilerinize, narencilerinize, zeytin ağaçlarınıza, zeytinlerinize, yani direkt meyvelerin üstüne dahi bunu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bir kere uygulamanız kafi gelecektir. Göreceksiniz üstünde hiçbir şekilde var olanlar da yok olacaktır, gidecektir. Yani bu karışım hayvanı öldürmüyor. Ancak oradan muazzam bir şekilde uzak tutuyor. Zaten şunu da söyleyeyim ben size, antiparantez. Bu kullanmış olduğumuz anason yağı var ya arkadaşlar, özellikle sivrisineklerden rahatsız olan kişiler varsa sivrisinek olayından bu solüsyonu, yani bu anason yağını bir iki malzemeyle karıştırarak çok güzel vücudunuzda da uygulayabileceğiniz bir sinek kovar olacaktır. Ve bahçenizde, evinizde o damladan şöyle ufak bir bardağın içine ya da ufak bir ne derler ona, bardak altı içine damlatıp koyduğunuz zaman yaklaşık 10 metre 20 metre yakın bir sivrisinek kesinlikle yanınıza ulaşmayacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, videomu bu şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi ben bu solüsyonu 3 senedir kullanıyorum, 2-3 senedir kullanıyorum. Oldukça memnunum. Çünkü bizim nar ağaçlarımız var. Evet, Ukrayna'da olmamıza rağmen kayınpederin bahçesinde nar ağaçlarımız var. Kayısı ağaçlarımız var, armut ağaçlarımız var. Burada ben de nasip kısmet ederse burada benim erik ağacım var. Bir de kiraz ağacım var sevgili arkadaşlar. Onlarda da şimdi çiçek açmak üzereler. Çiçeklerini açsınlar, ufak meyve vermeye başlasınlar. Size onlarla ilgili de bir video paylaşacağım sevgili hobidaşlarım. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse bir like atabilirsiniz. Yorumlar kısmına fikirlerinizi, düşüncelerinizi, sormak istediklerinizi benimle paylaşabilirsiniz, sorabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın ve en önemlisi sağlıcakla kalın.